Bugün PetsGo'ya yeni güncelleme ile bir sürü elmas kasma taktiği gelecek. Ekstra olarak yeni hugeler ve onlarca bir sürü yeni özellik gelecek dostlarım. Bunları göstereceğim. Videoya geçmeden önce eğer bu videoya beş yüz like gelirse bir kişiye huge Shiba vereceğim. Katılmak isteyenler abone olup like atıyor. Sonra da yorumlar kısmına oyuncu ismini gönderiyor. Bu kadar basit dostlarım. Şimdiden kazanana hayırlı uğurlu olsun diyorum. İsterseniz şimdi de güncellemeye geçelim. Dostlarım oyunda bir bug varmış. Şimdi onu test edeceğim. Bir arkadaşımız iki tane God Potion attı. God Potion'ın içinden full artı full huge çıkıyormuş. Evet, bunu test etmek istiyorum arkadaşlar hızlıca. İki tane God Potion'ı içtim. Eğer böyle bir şey varsa oyun ekonomisi gerçekten çöker. Deniyorum, hazır mısınız? Arkadaşın dediğine göre beş slota da beş tane huge atacakmış. İnanın bilmiyorum. Gerçekten böyle bir şey olursa kafayı yerim arkadaşlar. Harbiden. Ama ekran bayağı bir durdu. Bakalım bir. Evet, huge çıkarttık. Huge çıkarttık gerçekten. Ama beş tane huge çıkartacağız. Oha, bir de bu ne? Ne geldi? Bir dakika. Hangi huge çıktı tam olarak? Bu ne, Snowman mi? Hangi Snowman? Aga bu? <laughs> Bir sürü huge var oyunda. Hangisini çıkarttım acaba arkadaşlar? Bir dakika bakıyorum. Kaç tane huge çıkacak acaba? Gerçekten beş tane çıkacak mı acaba? Bir dakika. Oha! Bu ne? dört tane huge çıktı. Ne? dört huge çıktı. Ulan beş tane atıyorum, dört huge çıktı. Ne? Diğerini de açarım arkadaşlar. Oha! Bu nasıl bak? Oha! Yine çıkarttım arkadaşlar. Kaç tane çıkacak acaba yine? Abi nasıl bak bu? Preston yine ne yaptın oyuna ya? Oha! Bir dakika. Burada kaç tane atacak acaba? Bakıyorum. dört tane attı. Dostlarım sekiz tane huge çıkarttım. Baksanıza sekiz tane huge. Maşallah. Bunları atan arkadaş iki tane daha atacakmış. Şimdi de onları da açacağım dostlarım. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar yani. Çok güzel. Oha. Baksanıza puanımız iki yüz k oldu bile şu anlık. dört milyon olan adamlar, ben nasıl dört milyonu var diyorum. elli tane falan God Potion biriktirdiğini düşünsenize. Yüzlerce hugeniz olurdu arkadaşlar. Abi bu nasıl bak. Şimdi başka bir arkadaşımız daha veriyor God Potion. üç tane de bu arkadaş veriyor. Arkadaşlar ben kafayı yiyeceğim. Şimdi üç tane de bu arkadaştan alıyorum. Diğer sekiz hugeyi veremedim bile arkadaşlar. O kadar yoğunuz. Bir sürü daha God Potion alacağım büyük ihtimal. Şimdi bir tanesini içeceğim, belki fixlemişlerdir diye. Şimdi içtim açtım dostlarım. Bakalım yine çıkacak mı? Bir daha çıktı huge, baksanıza. Acaba yine dört tane mi çıkacak? Bakalım bir arkadaşlar. Evet, yine huge. Yine Grinch Cat çıktı. Peki kaç tane çıkacak? Bir dakika, ne geldi yine? beş tane Grinch Cat çıktı. Oha oha. Hepsini içiyorum arkadaşlar hızlıca. bir, üç. Diğer ikisini de içiyorum arkadaşlar. beş tane çıktı. Yine çıkar mı? Yine çıktı. Dostlarım bu bug ne? Herkes zengin olur böyle olursa eğer. Kaç tane çıktı? beş tane, on tane oldu. on, on tane daha çıkarttım arkadaşlar. on. Çok iyi. İnşallah fixlerler dostlarım bunu, yoksa oyun mahvolur yani. Yine beş tane çıkartacak mıyım acaba? Hadi. Çıkar mı acaba beş tane daha? Oo, on dört uge. on dört uge. Oy, şimdi arkadaşın hemen ugelerini vereceğim. Tam bir tanesini de bana hediye etti bu arada dostlarım. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir tanesini de bana hediye etti arkadaş. Hemen veriyorum hızlıca dostlarım. Ben böyle bir şey görmedim yani. Acayip iyi bir şey verecekler var daha fazla dostlarım. Şimdi hızlıca Prime'ınkini de kabul ediyorum. Prime'da dostlarım bir tanesini hediye etti. Diğerini de Prime için açmıştım. Şimdi Toki diye bir arkadaşımız var. Onun için yedi tane God Potion açacağım şimdi. Şimdi hızlıca trade'e geçebilirsem çok güzel olacak. Şimdi Toki'den de yedi tane açıyorum. Bir de postama God Potion atanlar var dostlarım. Hayatımda gördüğüm en iyi bug diyebilirim bunun için. yedi tane God Potion'dan kaç tane huge çıkacak acaba şimdi? Videonun başına elli tane huge çıkarttım yazmak istiyorum yani arkadaşlar şu anlık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tanesini içtim arkadaşlar. Şimdi hızlıca açıyorum hepsini. Hayatımda gördüğüm en iyi bug. <laughs> İnşallah bizi banlamazlar dostlarım. Çünkü benim yaptığım bir şey değil. Ya God Potion açtığımız zaman direkt veriyor bu hugeleri. Yani benim yaptığım bir bug değil bu. Oyunun kendi hatası dostlarım. Aa, sadece bir tane çıktı bundan. Neden? <gasps> Sadece bir tane çıktı. Oha. Bir dakika. Oğlum o kadar da aldık God Potion'ı. İnşallah çıkar yine arkadaşlar. Sadece bir tane çıktı. Evet, bundan da çıktı, güzel. Ama neden bir tane çıktı sadece? Oha, ilk kez bir tane çıktığını gördüm sadece <laughs> arkadaşlar. Oha, bu arkadaşı inşallah çıkar daha fazlası. Ne çıktı? Hadi daha fazla çıksın. Bir tane çıktı. Oha, fixlediler galiba bunu arkadaşlar. Bu ne? Hayır. Arkadaş yedi tane atmıştı. Bari dört beş tane çıksın. Hayda abi, adam yedi tane attıktan sonra fixlediler. Tüh ya. Çok geç kaldı Toki. O yüzden maalesef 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 arkadaşlar. Bari birkaç tane çıksın da kare geçsin. Kötü oldu bu arkadaşlar. Fixlediler maalesef. Baya kötü oldu hem de. Arkadaş boşa gitti parası. Baya kötü oldu bu maalesef. Evet, fixlendi dostlarım. Artık burada bitirebilirim galiba. Videoya devam edelim. Videonun geri kalan kısmında Petsgo'da elmas nasıl kasabilirsiniz bunu göstereceğim. Güncelleme ile baya baya elmas kasma taktiği oluştu arkadaşlar oyunda. Hem de oyuna yeni gelmiş hugeleri falan göstereceğim. İsterseniz hızlıca şuradaki nice yerinden başlayalım. Öncelikle şuraya bir yere dostlarım bir şey gelmesi lazım. Ona bastıktan sonra sizin uslu mu yaramaz mı olduğunuzu belirliyor. Uslu veya yaramaz oluyorsunuz. Beni yaramaz yaptı arkadaşlar oyun. Yaramaz olursanız eğer yaramazlarla beraber birlik oluyorsunuz dostlarım. Oyundaki bütün yaramazlarla birlik oluyorsunuz. Sonra uslularla savaşıyorsunuz dostlarım. Peki nasıl savaşıyorsunuz? Zar attığınız zaman mesela bir K'lık bu pet çıkarsa bir puan alıyorsunuz. Goblin çıkarsa on puan alıyorsunuz. Huge çıkarsa da elli K puan alıyorsunuz dostlarım. Eğer elli K'lık Huge'yi çıkartırsanız buradaki tabelaya dostlarım yansıyor elli K'lık çıkarttığınız pet ve bu şekilde eğer sizin takımınız kazanırsa kazanan takıma üç tane buradaki Holiday Gift Bag'den atıyor dostlarım. Eğer kaybederseniz de en kötü olarak bir tane Gift Bag alabiliyorsunuz. Sonrasında burayı geçersek de dostlarım ekstra olarak eğer buradaki petleri sıralamaya girecek kadar kasarsanız mesela birinci arkadaş dört buçuk milyon, en aşağı iniyorum. En aşağıda da yüz K var. Ben de elli dört K'yım dostlarım. Buradaki sıralamada ilk beş yüze şuradaki huge check verecek. Yani beş yüze girebilen herkese bedava huge verecek dostlarım. Şimdiden alan arkadaşlara hayırlı olsun diyorum. Bunu almak o kadar da zor değildir diye düşünüyorum dostlarım. Benim elli dört K puanım var. Bir tane de huge çıkartırsam bu sıralamaya girebileceğim. Az önce gördüğünüz gibi zaten God Potion'dan bir sürü huge çıkarttım. Ama o huge'lerin sahipleri başka birileriydi. Onlarınkini verdikten sonra birkaç tanesi silindi.
Ama benim üstümdekiler silinmemişti. Ben gittim sattım dostlarım. Ondan dolayı kâra geçtim yani, sıkıntı yok benlik. Ama diğer arkadaşlara verdiğimiz hugelerim bazıları silinmiş. Onların yerine God Potion verilmiş. Yapacak bir şey yok. Ve çıkarttığım hugelerin de puanları maalesef silinmiş. elli dört K olarak duruyor. Videodan sonra ben bir tane Winter Egg açtım. Huge çıkarttım. Ondan dolayı şu anlık elli K ekstradan burada puanım var dostlarım. Yoksa normalde dört K falan olacaktı. Burayı da şimdi geçersek dostlarım, oyuna yeni bir tane huge geldi arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz gibi Jellyfish hugesi. Bu Jellyfish'i burada balık tutarak çıkartabiliyorsunuz dostlarım. Bayağı bir iyi olmuş. Artık bu event boyunca bir tane bedava çıkartabileceğiniz hugeniz var dostlarım. Free to play bir şekilde. Beşliğe kaçmanıza falan gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi ben şu anlık kötü yerde olduğum için buradaki taşı çıkartıyorum. Buradaki taş ne işe yarıyor dostlarım? Eğer on tane bu taştan elde ederseniz yaramaz giftini craftlayabiliyorsunuz. Yaramaz giftin içinden de holiday egg veya farklı farklı itemler çıkabiliyor dostlarım. Zaten holiday giftine geldiğiniz zaman da dostlarım görmüş olduğunuz gibi farklı farklı egg'ler çıkıyor. Ya üç tane gift geldi yani dostlarım. üç tane gift'ten de farklı farklı eşyalar çıkıyor. Buradaki taşı çıkartmak istiyorsanız hızlı bir şekilde Merchant'a geldikten sonra buradaki bütün ama bütün balık yemlerini alıp dostlarım burada balık tutmanız gerekiyor. Ama tabi buradaki bütün yemleri kullanmanız gerekiyor. Yemleri kullandıktan sonra size şöyle bir sandık atacak dostlarım. Hemen göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bu sandığın içinden Huge Egg çıkabiliyor. God Potion çıkabiliyor. Üstüne buranın yeni bir oltası var arkadaşlar. Winter Root diye o root'u çıkartabiliyorsunuz ve türlü türlü bir sürü daha eşya çıkıyor arkadaşlar içinden. Bunu açtığınız zaman görmüş olduğunuz gibi bundan da çıkıyor. O yüzden kullanabilirsiniz. Onun dışında mesela biz kazanmışız. Şu anlık kötüler olarak, <laughs> yaramazlar olarak üç tane gift vermiş. Bu giftleri açıyorum dostlarım. on altı tane Holiday Egg verdi ve Holiday Egg'in içinden de Huge çıkabiliyor. İsterseniz şunları bir açalım arkadaşlar toplu şekilde. on altı tanesini de açıyorum. Hop, inşallah Huge çıkartır mıyız? Çıkartmadık arkadaşlar maalesef. Anla ki yapacak bir şey yok. Buranın içinden de Silver Huge'si çıkabiliyor. Hatta ben size şöyle göstereyim. Ekranda görmüş olduğunuz gibi oyuna bir sürü Huge geldi. Bu Huge'lerden ilki Silver Dragon, az önceki açtığımız Holiday Egg'inden çıkıyor. Grinch Cat'imiz var. Buradaki kömürle craftladığımız gift'ten çıkıyor dostlarım. Yani yaramaz gift'inden çıkıyor. Eğer iyilik tarafındaysanız da dostlarım Nice Egg'inden de kızağın üstünde Festive Cat var. O Huge'yi çıkartabiliyorsunuz. Absolute Jellyfish'imiz var. Bu da Fishing'den çıkartabiliyorsunuz ama sadece Ice Fishing'den, şuradaki Fishing'den çıkmıyor dostlarım. Buraya gelip çıkartmanız gerekiyor. Onun dışında da Calico Cat geldi. Bu da rol atarken çıkıyor. Aynı Huge Dragon gibi dostlarım. Huge'lerimiz bu şekilde. Sonrasında upgrade kısmını tabii ki de her zamanki gibi fulllemeyi unutmayın. Boost kısmına da birkaç upgrade geldi bu arada arkadaşlar Potion kısmına. Yeni Potion tier'ları geldi. Tier sekiz Coin Potion falan geldi. Ekstradan da Tier üç Faster Roll geldi. Onun dışında da zaten Holiday kısmı geldi dostlarım. Event içinde buradaki bütün her şeyi fulllemeyi unutmayın dostlarım. Zaten fulllemek on dakikanızı bir de almıyor. Burayı gerçekten fulllemesi çok basit. Event için ekstra burada coin geldi. Bu coin'le egg açarak hızlı bir şekilde fullleyebilirsiniz dostlarım buraya. Haberiniz olsun. Çok rahat bir şekilde fulleniyor. Bir de dostlarım şöyle bir şey var. Ekranda görmüş olduğunuz gibi Artık her güncellemede güncellemeye son beş dakika kala oyuna girerseniz Hype Gift kazanabiliyorsunuz. beş dakika bekliyorsunuz. Sonrasında yeni güncelleme geliyor ve Hype Gift'inizi claimleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bu egg'i alıp satabilirsiniz Hype Egg'i de dostlarım. Bir tane daha gift gelmiş oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyorum herkese. Bunları zaten bedava olarak alabiliyorsunuz. Yani kısacası şu anlık oyunda dört tane yeni gift geldi. Ekstra olarak üç tane falan da egg gelmiş olması lazım. Bu egg'leri aldığınız gibi açmıyorsunuz arkadaşlar. Direkt olarak satın. Zaten bunların içinden huge çıkma şansı çok düşük dostlarım. Benim açtığıma bakmayın. Tamamen şansımı deniyorum. Şimdi şöyle birazcık kasılalım. Birazcık daha kömür elde edelim. Sonra dostlarım size nasıl craft yaptığımızı göstereceğim hızlıca. Şu an az önce aldığım fishleri tekrardan kullandım. Her zaten balık tuttuğumuz zaman bize buradaki sandıktan veriyor. Bu sandıkları da açıyoruz. İçinden kömür çıkabiliyor dostlarım. Mesela dokuz tane kömürüm oldu. Çok güzel. Bir tane daha kömür olduğu zaman craftlayabileceğim dostlarım o gift'e. iki tane de olmuş. Şöyle açıyorum. Evet, on tane oldu dostlarım. Şimdi kendi giftimi craftlayacağım. Şu anlık yaramaz olduysanız eğer bu kutuyu craftlayabiliyorsunuz. on beş K ediyormuş ama beş K falan anca satılır diye düşünüyorum şu anlık. Fiyatı bayağı düştü. Şimdi mesela açtım dostlarım, bir şey çıkmadı. Tabii şanssızlık birazcık dostlarım. Eğer egg çıkartırsanız gidin satın dostlarım. Zaten gift haliyle bile direkt olarak satabiliyorsunuz egg çıkartmadan bile. Bana kalırsa güncelleme bayağı iyi olmuş yeni başlayan dostlarımız için. Hatta yeni başlayanları bırakın, sürekli oynamayan kişiler bile oyuna tekrardan geri dönebilir bence arkadaşlar bu event için. Buradaki biriktirdiğiniz giftleri isterseniz açarsınız, şansınızı deneyip belki huge bile çıkartabilirsiniz. Ya da bana kalırsa elinizde çok fazla bir şey yoksa direkt olarak bence satın arkadaşlar. Sattığınızda para biriktirin, sonrasında huge alın dostlarım. En mantıklısı o. Şu anlık güncelleme bu kadardı dostlarım. Bu güncellemeyle beraber oyun ekonomisi bayağı bir çökecektir. Oyuna bayağı şikayet artacaktır diye düşünüyorum biliyorsunuz. Videonun başında gösterdiğim gibi egg'lerden sürekli huge çıkıyordu. Huge'ler silindi, sonra tekrardan God Potion verildi, sonra tekrardan aynı bug oldu filan. Bayağı olay oldu arkadaşlar. İnşallah oyuncu kitlesi çok daha fazla düşmez diyorum. İsterseniz şimdi de önceki videoda çekiliş yapmıştık. Onun sonuçlarına geçelim. Evet, yorumlar kısmına iniyorum son videodaki. İniyorum, iniyorum, iniyorum ve evet, bu arkadaşı seçtim. Ekranda gördüğünüz dostumuzu. Şimdi mailbox'tan göndermeye deneyelim. Arkadaşımızın iki milyonunu ben ne yapıyorum? iki milyon gönderecektim sadece. Evet, şu anlık şöyle bir gönderelim. Göndermeye çalışıyorum. Evet, gönderebildim dostlarım. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun diyorum. Buraya kadar videomu izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.